Samsun Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde, Samsun Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerinin titizlikle yürüttüğü çalışma kapsamında, Türkiye genelinde ses getiren bir change araç operasyonu düzenlendi. Farklı marka ve modeldeki yanmış, hacizli, yakalamalı ve hatta enkaz altından çıkarılmış ağır hasarlı araçların motor, şasi numaraları ve orijinal özellikleri değiştirilerek Romanya'dan yasa dışı yollarla getirilen araçlarla change yapıldığı belirlendi. Bu şekilde on beş tır, altı dorse ve iki otomobilin piyasaya sürüldüğü ve araçların toplam piyasa değerinin yaklaşık elli milyon Türk lirası olduğu ifade edildi. Operasyon kapsamında Samsun merkezli olmak üzere İstanbul, Konya, İzmir, Eskişehir, Sakarya, Mersin, Manisa, Mardin, Şırnak, Amasya, Isparta, Burdur, Çorum ve Kırşehir illerinde eş zamanlı baskınlar düzenlendi. Özel harekat timlerinin de katıldığı operasyonda elli şüpheliden kırk beşi gözaltına alındı. Şüphelilere ait adreslerde yapılan aramalarda, change yapılmış çekiciler, ruhsatsız silahlar, çok sayıda belge, plaka, dijital materyal ve sahte ruhsat ele geçirildi. Soruşturma çok yönlü olarak sürüyor.
Yat yere, yat.
Otur kızım, otur.